Burası Ankara İncek. Ee, Bulvar Loft sitesi. Kebap Sado Elegant. Ee, bacalar yok. Olan baca da zaten üstteki apartmanların balkonların hemen önüne çıkıyor. Ee, elektrostatik filtreleri bizden almayı tercih ettiler. Zen elektrostatik filtre. Karbon kullanmadan bacasız yerlerden, bacasız, baca olmaksızın dumanı ve kokuyu filtre ediyoruz. Şimdi içerideki dumanı görelim. Ocağımız burada. Şu an ocak boş olsa da yine de duman mevcut. Filtremiz de burada. Şimdi çıkışı görelim. Restoranımız burada. Baca çıkışları tam burası. Üstte de binalar var hemen. Herhangi bir koku, duman şikayeti yok. İsteyen arayabilir. Ankara'daki herkes gelip görebilir.